Evet canlar, merhabalar, hoş geldiniz Sibela'ya. Instagram ve YouTube'dan bizi takip etmeyi, bu hesabı ve diğer hesabı ekleyip bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bugün diyoruz ki hadi bir dilek tutalım. Bir dilek tutun arkadaşlar. Üç tane bölüm seçeceğim. bir, iki, üç istediğinizi seçin ve içinizden, kalbinizden, en derinlerden bu dilek neymiş onu içinizden geçirin ve sürekli bunu düşünün. Zamansız bir zamanda bizle etkileşimde olanların niyetine diyoruz ve biri seçenler, ikiyi seçenler ve üçü seçenler için kartlarımızı seçiyoruz. Bunları bir de enerji kartlarıyla taçlandıralım. Bakalım bize yol gösterecek enerji kehanetlerimiz de bize yol göstersin. Yine aynı şekilde birinci, ikinci ve üçüncü için seçtik. Evet, hadi bakalım. Duymanız gereken neymiş? Birinciyi seçenler için konuşuyoruz. Toparlanman gerekiyor bunun olması için ve sana bununla ilgili olarak yardım edecek, düşünen, zeki bir adam var. Bu her neyse bununla fikir alışverişinde bulunursan ve kendini maddi ve manevi anlamda toparlarsan dileğinin olma olasılığı çok güzel. İkiyi seçenler diyor ki daha senin için zaman var. Çünkü bu istediğin şeyle alakalı olarak senin biraz öngörünün açık olması lazım. Öngörün açık olacak ve baş melek Metatron sana bu konuda yardımcı olabilir. Ancak neredeyse bir yıla yakın bir zaman var bu dileğinin gerçekleşmesi için. Peki üçüncüyü seçenler için ne diyoruz? Üçüncü için bu bir bolluk. E, istediğin şeyin bollukla alakası var ve bu bolca hayatına gelebilir. Bu mümkün. Ama bunun için önce senin de bu istediğin şeye bağlılık göstermen lazım. Sen kendinden emin değilsin ve bazı zincirlerin, tabuların var senin kıramadığın. Onları kırarsan bolca ve bollukla bu dileğin gerçekleşecek. Evet canlar, hadi bakalım. Umarım tüm dilekleriniz kabul olur. Aşkla kalın, sevgiyle kalın. Hadi hoşça kalın.